Piri Reis büyük bir Osmanlı denizcisiydi ve çizdiği harita ile bugün bile araştırmacıları şok etmeye devam ediyor. Bir harita düşünün, bugün bir müzede camın arkasında duruyor ama aslında 16. yüzyılın en büyük güç savaşlarına açılan bir kapı. Bu videoda Piri Reis'in hayatını film gibi kronolojik ve bol sahneli bir anlatıyla izleyeceğiz. Kemal Reis'in yanında Akdeniz'de başlayan korsan gazi yıllarından Osmanlı donanmasının büyük savaşlarına, 1513 dünya haritasını hangi bilgi ağıyla kurduğuna, Akdeniz'in en detaylı seyir rehberi olan Kitâb-ı Bahriye'yi nasıl iki büyük versiyona dönüştürdüğüne, 1528 haritasına ve nihayet Kızıldeniz Hint Okyanusu görevlerinin onu Aden'den Hürmüz'e uzanan dramatik sona nasıl taşıdığına kadar tüm dönemeçleri net ve anlaşılır biçimde bir araya getireceğiz. Bu hikaye size sadece Piri Reis kimdi sorusunun cevabını vermeyecek. Osmanlı'nın Kanuni Barbaros çağında denizde nasıl büyüdüğünü, Akdeniz bilgisinin nasıl küresel bir vizyona dönüştüğünü ve bir denizcinin haritalarda dünya tarihine nasıl imza atabildiğini gösterecek. Bu videodan sonra Piri Reis'e yalnızca meşhur haritanın adamı olarak değil, çağının en büyük deniz akıllarından biri olarak bakacaksınız. Gelibolu'nun rüzgarı sadece yelkenleri değil, bir imparatorluğun deniz hayalini de şişiriyordu. 15. yüzyılın sonlarına yaklaşırken Akdeniz artık tek bir medeniyetin iç denizi değildi. İspanya ve Portekiz Atlantik'te yeni rotalar açıyor, Venedik ticaret ağını korumak için Doğu Akdeniz'e sıkı tutunuyor, Osmanlı ise karada büyüyen gücünü denize taşımaya hazırlanıyordu. İşte Piri Reis'in hikayesi tam da bu büyük dönüşümün kesiştiği yerde başlar. Onun hayatı bir denizci biyografisi olmanın ötesinde, Osmanlı'nın Akdeniz'den okyanuslara uzanan, geç kalmış ama iddialı atılımının insan yüzüdür. Piri Reis'in doğum tarihi tam olarak bilinmez. 1465 ile 1470 arası bir tarihte dünyaya geldiği kabul edilir. Kökleri konusunda farklı görüşler olsa da hayatının merkezinin Gelibolu olduğu kesindir. Bu şehir Osmanlı denizciliğinin adeta bir okulu gibiydi. Piri'nin amcası Kemal Reis ise tam anlamıyla bir deniz kurduydu. Hem korsanlık hem düzenli donanma tecrübesi olan Kemal Reis, sadece bir akraba değil, Piri'nin kaderini çizen öğretmendi.
Piri, genç yaşta onun yanında denizi, savaşın ritmini, haritanın değerini ve denizciliğin sadece bilek gücüyle değil bilgiyle kazanıldığını öğrendi. O yıllarda Akdeniz'de korsanlık, bugünün dar anlamıyla yasadışı bir macera değildi. Devletler korsanları destekler, onları savaş dönemlerinde donanmaya katar, barış dönemlerinde rakip kıyıları yıpratmak için kullanırdı. Osmanlı da bu stratejiyi giderek daha sistemli biçimde benimsiyordu. İkinci Bayezid'in Akdeniz'de güçlenmek için tecrübeli denizcileri devlet hizmetine çağırması, Piri ve Kemal Reis için bir dönüm noktası oldu. Artık sadece serbest bir deniz seferinin değil, imparatorluk adına yürütülen büyük bir deniz politikasının parçasıydılar. Piri Reis'in gençliği savaş ve seferlerle yoğruldu. Eğriboz çevresi, Ege adaları, Kuzey Afrika kıyıları, İtalya'nın güney suları, Batı Akdeniz'in karmaşık korsan haritası. Piri'nin ufku bu coğrafyada genişledi. Bu dönem aynı zamanda Endülüs'ün düşüşünün Akdeniz'de yankılandığı yıllardı. Gırnata'nın ardından İspanya'daki Müslümanlar ve Yahudiler için ortaya çıkan trajedi, Osmanlı'nın deniz üzerinden yardım girişimlerini tetikledi. Kemal Reis'in seferlerine katılan Piri, bu büyük tahliye ve yardım hareketlerinde yer aldı. Bu deneyim, onun zihninde denizciliği sadece ganimetin değil, siyasal ve insani sorumluluğunda aracı olarak kodladı. 1499 ile 1503 arasındaki Osmanlı-Venedik Savaşları, Piri Reis'in mesleki olgunlaşmasının en sert sınavlarından biriydi. Osmanlı donanması Zonkyo'da ve Modon hattında Venedik ile çarpışırken, Piri hem savaşın pratik matematiğini hem de stratejik coğrafyanın önemini yakından gözlemledi. Liman kaleleri, adalar, boğazlar ve rüzgar hesapları. Deniz savaşında topun gücü kadar doğru bilgiyi doğru anda kullanmanın gücü de belirleyiciydi. Piri, ileride Bahriye'de anlatacağı birçok kıyı ve rota bilgisinin ilk taslaklarını muhtemelen bu yıllarda zihnine ve notlarına kazımaya başladı. 1500'lerin başında Akdeniz adeta bir satranç tahtasıydı. Mora kıyıları, Rodos, Midilli, Navarin, Koron ve Modon gibi kritik noktalar sadece askeri değil, ticari ve diplomatik anlamlar taşıyordu. Kemal Reis'in Sultan II. Bayezid'e yaptığı stratejik uyarılar, Piri'nin daha sonra aktaracağı deniz zihniyetini de şekillendirdi. Bu dönemde Piri'nin karşılaştığı en çarpıcı olaylardan biri, bir deniz savaşında ele geçirilen İspanyol esirler ve Avrupa keşif haberleriydi.
Amerika'nın varlığı artık fısıltı değil, kıyı çizgilerine dönüşen bir bilgiydi. Piri, Avrupa'nın yeni dünyaya dair haritalarının Osmanlı için yalnız bir merak değil, gelecekteki güç dengelerini etkileyebilecek bir veri olduğunu sezmişti. 1511 yılı her şeyin yönünü değiştirdi. Amcası Kemal Reis'in denizde yaşadığı bir kaza sonucu ölümü, Piri Reis'i hem duygusal hem mesleki olarak sarsmış olmalı. Bu kayıp onu yeniden Gelibolu'ya çekti. Ancak bu geri çekiliş bir kırılma değil, bir üretim dönemiydi. Çünkü Piri artık yıllarca biriktirdiği deniz tecrübesini kağıda dökerek kalıcı bir esere dönüştürmeye hazırlanıyordu. 1513'te çizdiği ilk dünya haritası, Piri Reis'in adını dünya tarihine yazan büyük hamle oldu. Harita günümüze parça halinde ulaşmıştır. Elimizdeki kısım Atlas Okyanusu, İber Yarımadası, Afrika'nın batısı ve Amerika'nın doğu kıyılarını gösteren geniş bir kesiti içerir. Haritanın değeri sadece Amerika'yı göstermesi değildir. Asıl değer, Osmanlı dünyasında bir denizcinin Avrupa kaynaklarıyla Doğu kaynaklarını birlikte kullanarak küresel bir tasavvur kurabilmesidir. Piri Reis'in 1513 haritasının hem Avrupa Portekiz hem de Müslüman Doğu kaynaklarına yaslanan karma yapısı, dönemi için çok özgün bir sentezi işaret eder. Harita aynı zamanda hikaye anlatan bir belgedir. Üzerindeki notlar, gemiler, figürler ve açıklamalar sadece kıyı çizgilerinin değil, bir zihnin işleyişinin izlerini taşır. Piri'nin bu harita için Kristof Kolomb geleneğine uzanan bazı bilgileri dolaylı yollardan edinmiş olabileceği düşünülür. Akdeniz'de dolaşan bilgi ganimet kadar hızlı hareket ediyordu. Bir korsan filosunun ele geçirdiği bir harita, bir imparatorluğun dünya algısını güncelleyebilirdi. Piri Reis bu haritayı büyük bir ihtimalle Yavuz Sultan Selim'e sundu. Yavuz'un devri, Osmanlı'nın karada büyük hamleler yaptığı, aynı zamanda deniz ufkunu da genişletmeye başladığı bir dönemdi. Ancak Piri'nin asıl büyük devlet hizmeti kısa süre sonra Mısır seferinde ortaya çıktı. 1516-1517 Osmanlı Memlük Savaşı sırasında Akdeniz'in güney hattı, İskenderiye ve Nil Havzası Osmanlı için stratejik bir kapıya dönüşmüştü. Piri Reis'in bu süreçte deniz görevleri üstlendiği, İskenderiye hattında tecrübe kazandığı ve Nil'e dair gözlemler yaptığı bilinir. Bu tecrübe onun harita anlayışını Akdeniz'in dışına taşıyan önemli bir basamak oldu.
Mısır'ın Osmanlı'ya katılması sadece kutsal şehirlerin ve zengin vergi havzalarının merkezle birleşmesi değildi. Aynı zamanda Kızıldeniz'den Hint Okyanusu'na uzanan büyük bir jeopolitik hesap da bu tarihlerde şekillenmeye başladı. Portekiz, Ümit Burnu'nu dolaşarak Hint ticaretine hakim olmaya çalışıyor, Kızıldeniz girişini tehdit ediyor ve Müslüman limanlarını baskı altına alıyordu. Osmanlı'nın bu okyanus rekabetine girmesi kaçınılmazdı. Piri Reis'in sonraki dönemde üstleneceği Hint Okyanusu görevleri işte bu büyük rekabetin ileri safhasında anlam kazanacaktı. Ancak Piri Reis'in 1520. yılların dünyası önce Akdeniz merkezli büyük bir eserle taçlandı. Kitabı Bahriye. Bu eser bir deniz atlası, bir seyir kılavuzu, bir haritacılık vitrini ve aynı zamanda Osmanlı deniz tecrübesinin ansiklopedik bir özeti gibidir. Piri Reis iki versiyon hazırladı. 1520 tarihli kısa versiyon, bir önsözle birlikte 132 bölüm ve eşlik eden haritalardan oluşurken 1526 tarihli geniş versiyon çok daha kapsamlıdır. Uzun manzum bir girişe, 210 bölüme ve zenginleştirilmiş harita setine sahiptir. Bu genişletme sürecinin arkasında sarayla kurulan dikkat çekici bir temas vardır. İbrahim Paşa'nın Piri'nin çalışmalarını fark ederek onu daha sunulabilir ve daha büyük ölçekli bir versiyona teşvik ettiği, Piri'nin de bu yeni Bahriye'yi 1526'da Kanuni'ye takdim ettiği aktarılır. Bu, bir korsan kökenli denizcinin devlet aklının merkezindeki en güçlü isimlerden biriyle haritalar üzerinden kurduğu entelektüel ilişkinin somut kanıtıdır. Bahriye'nin ana gövdesinde yüzlerce harita ve çizelge vardır. Eser, Akdeniz'in adalarını, kıyılarını, limanlarını ayrıntılı biçimde tarif eder. Üstelik Atlantik'e ve İspanyolların keşfettiği yeni kıtalara dair notlar da bu büyük deniz hafızasının içine dahil edilir. Piri Reis burada sadece nerede ne var anlatmaz. Rüzgarların huyunu, akıntıların tuzağını, sığlıkların tehlikesini ve güvenli limanın değerini de anlatır. Bu yüzden Bahriye bir sanat eseri kadar pratik bir hayatta kalma rehberidir. 1522 Rodos Kuşatması, Piri'nin Akdeniz sahnesindeki aktif askeri rolünün bir başka önemli halkasıdır.
Rodos, Anadolu kıyısına yakınlığı ve güvenli limanlarıyla Osmanlı deniz iletişimini tehdit edebilecek bir kale adaydı. Kuşatmanın başarıyla sonuçlanması Osmanlı'nın Doğu Akdeniz'deki hakimiyetini güçlendirdi. Piri Reis'in bu süreçteki tecrübesi, Bahriye'nin Rodos ve çevresine dair tavsiyelerinde de yankı bulmuş olmalıdır. 1528'de Piri Reis bir ikinci dünya haritası çizdi. Bu haritada günümüze parça halinde ulaşmıştır. Bu iki dünya haritası, Piri'nin yalnız Akdeniz'in yerel uzmanı olmadığını, küresel coğrafya tartışmalarını takip eden bir entelektüel denizci olduğunu gösterir. Avrupa'nın keşif çağında ürettiği bilgi, Osmanlı kıyılarına geç ulaşıyor olabilir. Fakat Piri Reis gibi isimler bu gecikmeyi telafi edecek bir merak, bir ağ ve bir derleme kültürü oluşturuyordu. Bu noktada Piri Reis'i sadece harita çizen bir teknisyen gibi görmek eksik olur. Onun hayatı, korsanlık ile devlet hizmeti arasındaki geçirgenliği temsil eder. Kemal Reis, Barbaros Hayrettin ve birçok Türk denizcisi, Gazi korsan geleneğinden gelerek Osmanlı donanmasına dönüşmüş bir enerji sağladı. Bu dönüşüm, Akdeniz'de Osmanlı'nın manevra alanını genişletti ve açık deniz savaşlarındaki deneyimini artırdı. Piri'nin haritaları da bu askeri teknik dönüşümün bilgi altyapısını kuruyordu. Ne var ki Piri Reis'in hayatında uzun bir sessizlik dönemi vardır. 1528 sonrası kaynaklarda daha az görünür. Bu, onun tamamen kenara çekildiği anlamına gelmeyebilir. Zira Bahriye gibi bir eserin kopyalanması, düzenlenmesi ve deniz çevrelerine yayılması da zaman ve dikkat isteyen bir süreçti. Ancak Piri Reis'in kaderi 1540'ların sonlarına doğru bir kez daha büyük bir sahneye taşındı. Kızıldeniz ve Hint Okyanusu. 1547'de Piri Reis'in Süveyş merkezli Osmanlı Hint Okyanusu Kızıldeniz filosuna atanması kariyerinin son büyük görevidir. Bu görev, Akdeniz'de yetişmiş bir denizcinin okyanus ölçeğinde bir mücadeleye girişmesi demektir. Portekiz'in okyanuslarda kullandığı yelkenli savaş gemileri, Osmanlı'nın kıyı savaşına uygun kadırgalarına göre farklı bir savaş mantığı dayatıyordu. Bu fark, Osmanlı'nın okyanus stratejisini zorlaştırıyor, lojistik ve üslenme meselesini hayati hale getiriyordu.
Portekiz, Afrika kıtasını güneyden dolaşmış ve Doğu-Batı ticaretine dahil olmuştu. Artık Çin ve Hindistan'dan gelen değerli ve lüks malzemeler Osmanlı toprakları üzerinden batıya geçmiyor, Portekiz kendisi direkt bu ticareti yapar hale geliyordu. Osmanlı büyük bir gelirden oluyor, ticaret yollarının değişmesi Osmanlı'nın rantını baltalıyordu. Akdeniz artık önemini yitiriyordu. Hint Okyanusu, Doğu-Batı ticaretinin yeni savaş alanı olmuştu. Portekiz ve İspanya, gelişmiş ve uzun mesafeleri aşabilen büyük gemi inşaatında oldukça ilerlemişti. Osmanlı ise bu teknolojiye ayak uyduramıyordu. Piri Reis, bu çetin ortamda Aden gibi kritik limanlarda başarılar elde etti. Kızıldeniz'in kapısı sayılan Aden'in geri alınması, Osmanlı'nın bölgedeki meşruiyetini ve güvenliğini güçlendiren önemli bir hamleydi. Ancak asıl büyük hedef Hürmüz'dü. Basra Körfezi'nin girişindeki bu ada kale, Hint ticaretinin düğüm noktalarından biriydi. Hürmüz'e sahip olmak, sadece bir askeri zafer değil, baharat ticaretinin damarına el uzatmak anlamına geliyordu. Piri Reis'in Hürmüz girişimi, tarihçilerin sıkça tartıştığı bir kırılma noktasıdır. Seferin küçük ölçekli kaldığı, hazırlık ve destek eksikliği yaşandığı, hatta Basra valisi Kubat Paşa'nın tutumunun süreci baltaladığı değerlendirmeleri vardır. Bu tablo, bize Osmanlı'nın Hint Okyanusu'nda zaman zaman iddialı hedefler koysa da, bunu sürdürülebilir bir okyanus siyasetine dönüştürmekte zorlandığını gösterir. Piri Reis'in şahsi kaderi de bu büyük stratejik gerilimin içinde sıkışacaktı. Hürmüz kuşatmasının ardından yaşanan geri çekiliş ve ganimet tartışmaları, Mısır ve İstanbul hattında sert bir siyasi yargıya dönüştü. Piri Reis, hayatının son yıllarında artık sadece denizde değil, saray entrikaları ve bürokratik hesaplarla da mücadele etmek zorundaydı. 1554'e gelindiğinde Kahire'de idam edildi. İleri yaşına rağmen böyle bir sonla karşılaşması, dönemin askeri başarısızlıklarının kişisel sorumlulukla nasıl kesiştiğini acı biçimde gösterir. Resmi anlatıda ona yöneltilen temel suçlamalar, Portekiz ile yeterince savaşmamak, donanmayı riskli durumda bırakmak ve ganimet meselesi etrafında şekillenen itaatsizlik iddialarıydı. Bu trajik son, Piri Reis'in mirasını küçültmedi. Aksine daha karmaşık ve daha insani kıldı. Çünkü Piri Reis'in hikayesi bir haritacının kişisel dehasından ibaret değildir.
Onun hayatı, Osmanlı denizciliğinin Akdeniz merkezli korsan savaşçı geleneğinden devlet aklıyla birleşen bilgi üretimine nasıl evrildiğini gösterir. Bahriye, bu dönüşümün en somut belgesidir. İki versiyonlu yapısı, ayrıntı düzeyi, harita metin birlikteliği ve Akdeniz'e dair neredeyse ansiklopedik kartografik hafızası onu çağdaş denizcilik eserlerinden ayırır. Bugün Piri Reis'i konuşurken çoğu zaman 1513 haritasına odaklanırız. Çünkü bir Osmanlı denizcisinin Amerika kıyılarını gösteren bir dünya haritası çizmiş olması, keşifler çağının küresel hikayesinde güçlü bir sürpriz etkisi yaratır. Fakat bu haritayı tek başına bir mucize gibi görmek de yanlış olur. Asıl mesele, Piri'nin bu haritayı hangi zihinsel iklimde ürettiğidir. O, Akdeniz'de savaşın içinde pişmiş, Avrupa'nın yeni coğrafi bilgilerini toplama refleksi geliştirmiş, Doğu mirasıyla Batı keşiflerini aynı yüzeyde buluşturmayı denemiş bir denizciydi. Bu yüzden 1513 haritası Osmanlı'nın keşif çağını yalnızca seyreden bir imparatorluk olmadığını, en azından bazı seçkin denizcileri aracılığıyla bu çağın bilgi devrimine katılmaya çalıştığını gösteren değerli bir ipucudur. Aynı şey 1528 haritası için de geçerlidir. Bu ikinci harita, Piri'nin dünyayı izlemeyi sürdürdüğünü, sadece geçmiş seferlerin notlarıyla yetinmeyip yeni gelişmeleri de derlemeye çalıştığını düşündürür. Bu, bir denizcide bulunması zor bir entelektüel disiplin ve meraktır. Çünkü denizcilik çoğu zaman hareketin ve riskin mesleğidir. Piri Reis ise bu hareketin içinde kalıcı bilgi inşa etmeyi başarmıştır. Piri Reis'in dünya denizciliğindeki yerini değerlendirirken onun iki farklı geleneği birleştirdiğini görürüz. Bir yanda Akdeniz'in gazi korsan dünyası vardır. Bu dünya hızlı karar, güçlü yerel bilgi ve olağanüstü pratik seyrüsefer becerisi ister. Diğer yanda saray merkezli devlet donanması ve imparatorluk stratejisi vardır. Bu dünya ise standartizasyon, arşiv, harita kültürü ve kurumsal aktarım talep eder. Piri Reis bu iki dünyanın kesişim noktasında durarak hem sahadaki bilgiyi hem masadaki bilgiyi aynı ciltte buluşturan ender figürlerden biri oldu.
Bu nedenle Piri Reis'i sadece meşhur haritanın sahibi olarak tanımlamak yetersiz kalır. O iki dünya haritası ve Kitab-ı Bahriye ile Osmanlı deniz coğrafyasının en güçlü temsilcilerinden biri olduğu gibi, genel deniz haritacılığı tarihinde de önemli bir yerde durur. Onun eserleri, Akdeniz ile Atlantik arasındaki bilgi akışını, Müslüman ve Hristiyan kartografya gelenekleri arasındaki etkileşimi ve bir imparatorluğun deniz stratejisinin nasıl kişisel deha ile kesişebildiğini gösteren eşsiz belgeler olarak yaşamayı sürdürüyor. Belki de bu hikayenin en etkileyici tarafı şudur. Piri Reis, denizin gerçekliğini hiç romantize etmeden ama onu kuru bir teknik listeye de indirgemeden anlatmayı başarmış bir ustadır. Bahriye'deki anlatım tonu bir yandan son derece pratik, diğer yandan zaman zaman kişisel ve tecrübeye dayalıdır. Bu, bugünün belgesel dili için de büyük bir avantajdır. Çünkü izleyici hem ne olduğu hem de bu bilgiyi neden ciddiye almalıyız sorusunun cevabını aynı akışta bulabilir. Bu videonun sonunda Piri Reis'i şöyle bir cümleyle hatırlamak mümkün. O, Akdeniz'in savaşçı hafızasını haritanın kalıcı zekasıyla birleştiren ve Osmanlı'nın deniz ufkunu kağıt üzerinde dünya ölçeğine taşıyan büyük bir deniz bilgesiydi. Haritaları bir çağın sınırlarını çizdi. Hayatı ise o sınırların ne kadar pahalıya genişletildiğini gösterdi. Videoları beğendiyseniz Hatıra Tarih kanalımıza abone olabilir ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Tarihi birlikte hatırlayacağız. Hepinize sevgiler.